Merhaba sevgili İkizler Burcu, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yeni bir ayda yeniden sizlerle birlikteyim. Sizlere rehberlik ediyor olacağım. Benden almanız gereken mesajları iletmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım sizler için Eylül ayında neler geliyor. Peki hazırsanız hemen başlayalım sevgili İkizler Burcu. Evet. Evet sevgili İkizler Burcu adına Eylül ayı için bakalım neler söyleyeceğiz. Peki Eylül ayına hangi enerjiyle geçiş yaptınız acaba sevgili ikizler? Bir bakalım. Aa, kıyamam size. Şimdi burada çok fazla e, istediğiniz bir durumun gerçekleşmemesinden dolayı biraz üzgün, biraz kırgın, biraz dargın geçmiş olabilirsiniz. Hala bu enerjiyi taşıyor olabilirsiniz. Ruhsal yönden böyle e, derin acılar, tedirginlik, üzüntü, e, özellikle dişil enerjiler için yoğun olarak görünüyor sevgili İkizler Burcu. Fakat hiç de göründüğü gibi değil. Tamam, siz böyle taşımış olabilirsiniz ama şimdi İkizler Burcu'nun genel olarak tabii herkesin için geçerli değil. Doğum haritasının hangi konumda olduğu çok önemli. Fakat analiz ettiğime göre İkizler Burcu'nun e, yüksek ihtimal iki evlilik yapma ihtimali hep kadersel olarak çok yüksek veriyor. E, çünkü iki karakter, iki ruh taşıdığına inanılır her zaman İkizler Burcu'nun. Siz de biliyorsunuz kendinizi zaten. Böyle dengesiz demeyelim çünkü dengesiz değildir hiçbir burç. Ama iki karakter taşıdığı için işte bir iyi yönü, bir kötü yönü, ağlarken gülebilir, e, gülerken ağlayabilir. Böyle bir modda olabilirsiniz. Bu sizin ilişki hayatınız içinde geçerli sevgili İkizler Burcu. Neden söylüyorum? Neden bu konuya dayandım? Çünkü e, Eylül ayında ikinci evliliğini gerçekleştirecek olan İkizler Burcumuz var. Fakat bu evliliği gerçekten geçmişine hiç benzemeyecek. Geçmişteki evliliğine hiç benzemeyecek gibi görünüyor. Parlayacağınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Daha güçlenme. Sadece kendinizi koşullamayın. Evet bu olacak, bu olacak veya böyle olmalı demeyin arkadaşlar. Koşullamadan kendinizi akışa bırakmanızda fayda olacaktır. Kimileriniz olası yüksek zengin bir evlilik yapma ihtimali çok yüksek. Şimdi hayatınızdan bir yıldız kaya, kaymış gibi görünüyor. Şimdi yıldız kaymış derken bir kayıptan bahsediyoruz aslında sevgili İkizler Burcu. Bu kayıp Bir iş hayatı olabilir, arkadaşlık, dostluk ilişkisi olabilir, e, ilişkiniz olabilir, evliliğiniz olabilir. Pardon. Boğazım kurudu arkadaşlar konuşmaktan, şöyle bir şeyler içimi istedim. Evet. Ne diyorduk? Bir kayıp olabilir. Şimdi geçmişinizle geleceğinizi kıyaslama durumu söz konusu. Kafalar allak bullak olabilir İkizler Burcu. Yani seçenekleriniz çok fazla veya iş hayatınızda seçenekleriniz, iş teklifleri çok fazla. Hangisini seçsem? Geçmişimde yaşadığım acıları yaşamak istemiyorum. Ee, geleceğe bakış açım etki eder mi geçmişimdeki yaşantılar gibi, bu gibi düşünceler sadece sizi baskılar, sizi sıkıştırır, sıkıştırır. Ee, geleceğe bakış açınızı yönlendiremezsiniz. O yüzden e, tabii ki bunun sonucunda da içi, içe kapanıklık yaşayabilirsiniz. Yalnız kalabilirsiniz. Ne yapacağınıza karar verememe durumu genelde bizi depresyona veya depresif durumlara sürükleyebilir. O yüzden akışa bırakın. Ne olacaksa zaten kendiliğinden olacak. Çünkü hızlanma var. Bakın çoğunluğunuz gerçekten iş hayatı ya da ilişki hayatınızda bir hızlanma durumu var. Ektiklerinizin e, artık meyvesini toplamaya başlayacağınız bir zaman dilimine geçiş yapabilirsiniz. Ama bu zaman dilimine geçiş yaparken geçmişinizi de geçmişinizde bırakmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Yani giden gitti, olan oldu, yapılacak artık başka bir şey yok. Ha, ikinci şans var mı? Kimileriniz verebilir, ikinci şansı verebilir. Bunu böyle görüyorum. E, fakat kimileriniz için de biraz mücadele gerekecek gibi görünüyor. görünüyor. Yani Eylül ayında istediğinizi almak adına biraz çaba sarf edebilirsiniz. Biraz mücadele edebilirsiniz. Biraz soğuk rüzgarlar estirebilirsiniz. Yani e, peki bunun sonucunda iyi yere varacak mıyım diye soruyorsanız evet. Gerçekten başarı sizinle. Yani Eylül ayının sonunda zaferinizi kutlayabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. O yüzden geçmişinize çok fazla takılı kalmayın diyorum. Eylül ayının güzellikleriyle tadını çıkarın. Peki sevgili İkizler Burcu, benden almanız gereken mesajlar bu yöndeydi sevgili dostlarım. Dilerim her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.